Galatasaray Milan Skriniar transferinde hala istekli görünüyor. Ben de hem PSG hem de Inter tarafına savunma oyuncusunu sordum. Paris Saint-Germain muhabiri çok da iç açıcı konuşmadı. Skriniar'ın PSG oyununa uymadığını, yavaş ve hazırlıksız yakalandığını söyledi. Ayrıca topu ileri taşıma konusunda zayıf olduğunu da ancak çalışkan ve savaşçı bir yapıya sahip olduğunu ekledi. Skriniar sanki kendine güveni olmayan bir futbolcu imajı çiziyor. Inter'deki o şaşalı günlerinden biraz uzak gibi. Gelelim şimdi de Inter muhabirinden aldığım bilgilere. Inter'de hem dörtlü savunmada hem de üçlü savunmada sağlam bir defans oyuncusuymuş. Üçlü savunmada başta biraz zorlandığını ancak birkaç ay sonra kendini geliştirerek iyi işler çıkarttığını söyledi. Bunun yanı sıra zamanla hücum bölgesinde de katkılar verdiğini belirtti. Skriniar'ın olumlu özellikleri için kuvvetli, rakipleri marke etmekte başarılı ve kafa vuruşlarında iyi dedi. Olumsuzda ise geçiş oyununda pek iyi olmadığını vurguladı. Elçiye zeval olmaz demişler. İki muhabirin yorumu bu şekilde. Peki sizce Skriniar Galatasaray'a gelmeli mi? Fikirlerinizi yorumlarda belirtmeyi unutmayın.